Herkese merhaba. Daha önce iki bin on altı yılında bu kitapla ilgili yazmışım. Zürafa Fazi, e, Filiz Özdem'in, e, kaleminden çıkan kitaplardan bir tanesi. Çok severek okumuştum. Hatta o kadar çok okumuşuz ki bakın kenarından zımbalayarak kitabı tamir etmişiz ve kitaplığımızda korumaya devam ediyoruz. Buket Topaloğlu'nun resimlediği bir kitap. E, bence üzerine tekrar konuşmamız gereken dönemler. Çünkü beden algı bozukluğu üzerine, e, belki çocuklarla konuşabilmek için, e, iyi kitaplardan bir tanesi. Erken yaşlarda bu tarz yayınlarla karşılaşıldığında ben bir çeşit aşılamayla karşı karşıya kalmışlar diye düşünüyorum çocukların. Dolayısıyla, e, Zürafa Fazi aslında kendi, e, boynunu, işte uzunluğunu beğenmeyen ve diğer arkadaşlarından farklı olduğu için onlar tarafından dışlandığını düşünen, e, bir yavru okula gidiyor. E, ve, e, bunu ailesiyle paylaşıyor okula gitmeden önce. Ama baba çok güzel bir şey söylüyor okula götürürken. Herkes birbirinden farklıdır. E, istersen bugün onları bir detaylı incele bak diyor. Ve böylelikle Zürafa Fazi, e, okula gittikten sonra, e, işte filin, kangurunun ya da işte, m, kaplumbağanın hepsinin birbirinden ne kadar farklı özellikler taşıdığını, e, ve aslında bu özelliklerinden bir şekilde şikayetçi olduğunu görüyor. Sonra da, e, herkesin birbiriyle aynı olmaması gerektiğini, aslında farklılıkların iyi olabileceğine dair bir, m, algıdan ziyade bir şey yapmak istiyor. E, bir tiyatro oyunu sergilemek istiyor ve o tiyatronun içerisinde her arkadaşına farklı bir görev veriyor. Buna mesela bayılmıştım ben. Ee, burada da, e, bir kurbağa gölü balesi yapıyor. Kurbağa Ferahfeza'ya. Diğerleri de çok güzel. Hepsi birbirinden güzel. Şimdi tek tek söylemeyeceğim tabii ki ama kapaktan yakalamıştı kitap beni. Hala kapaktan yakalıyor. Zürafa Fazi'nin, e, böyle kafasında küçücük bir karınca var ve, e, o karınca ona bakıyor. O da ona sevimli bir şekilde bakıyor. Şimdi, e, küçük çocuklarda aslında hani böyle çok da bedenle ilgili bir sıkıntı genelde pek yaşanıyor mu bilmiyorum ama aslında bu yaş ilerledikçe ortaya çıkan şeylerden bir tanesi. E, toplumsal dayatmalar, e, iletişim kanallarında sürekli pompalanan şeyler, e, etrafta ebeveynlerin konuştuğu şeyler, bir sürü şey çocuklarda birikiyor ve özellikle ergenlik döneminde hani kendini beğenme veya beğenmeme gibi bir sürü şeyle karşı karşıya kalabiliyoruz. Maalesef sosyal medyada bunu pompalıyor, destekliyor, pek çok açıdan, olumsuz açıdan destekliyor. Ee, bir de diğer taraftan tabii ki hani güzel olanın rağbet gördüğü ve güzellik kriterlerinin böyle sürekli değiştiği bir dönemdeyiz. Ve bu dönem aslında belki her zaman vardı ama bu dönem birazcık daha tehlikeli bir döneme giriyor. Ee, yakın zamanda zaten sosyal medyada da haberlerde de çok böyle olumsuz örneklerini yaşayan insanlara dair hayat hikayelerini görüyoruz. O yüzden belki de Zürafa Fazi bence tekrar üzerinde durulması, konuşulması gereken kitaplardan bir tanesi. Ee, insanların farklılıklarıyla bir arada olabileceği, daha doğrusu aslında kendini olduğu gibi kabul edip beğenebileceği ve bununla mutlu olabileceğini gösteren kitaplardan bir tanesi. Bunun, em, en somut örneği de şu.
Örneğin leylek Lü-, Lülens bacaklarının uzunluğundan şikayet ediyor ve aslında çocuklar birbirlerini böyle şey yapıyorlar, birbirlerine takılıyorlar, farklılıkları üzerinden birbirlerini birazcık da zorbalıyorlar. Bunu da gösteriyor kitap. Ama ne zaman ki Zürafa Fazi, e, farklılıklarını kabul ediyor, kendini kabul ediyor, olduğu gibi yaşamayı seçiyor. İşte o zaman, e, baştaki, şu ilk baştakini göstereceğim. Mesela şurada üz-, çok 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 üzgün bir yüz ifadesi olan Zürafa Fazi'nin kendini kabule geçtikten sonraki karedeki gözlerinin içinin gülen haline bakın. Zaten arkadaşı hemen fark ediyor ve, e, şey diyor, ne güzelsin bugün böyle. Halbuki Zürafa Fazi aynı. Sadece, e, duygu durumunun kendi yüzüne ve gözlerine yansımış hali birbirinden farklı. Bu arada diğer hayvanlar da kendi bedenleriyle ilgili sıkıntı yaşıyor ve onlar da, e, aslında bu-, buralardan kendilerine mutsuzluk devşiriyor. E, tabii birbirlerini de zorbaladıkları için. Mesela, e, ona işte pijamalısın falan diyorlar böyle. E, yine pijamanla mı okula geldin diyorlar zebraya gibi. Ama her birine bir şey denilebilir. <laughs> Aranınca bulunur ya. Yani resimleriyle de izlerken de böyle çok keyif aldığınız, hani biz sık sık okumuşuz. Hmm, hani iki çocuk bu kitapları okuyarak geçti gitti. Ee, hani tabii ki böyle kendini beğenmek vesaire bunlar güzel şeyler. Ee, bu beğenmenin abartıya geçmediği durumlardan bahsediyorum tabii ki. Ama bunun dışında bunun bir, e, şeyi olması gerekiyor. Yani sizin yaşam sevincinizi alıp sizi mutsuz hale getiriyorsa orada bir sıkıntı var demektir. Dolayısıyla bence aslında ilk öğretimde bile, okul öncesinde zaten okunur ama ilk öğretimde bile hani, e, çok fazla yaratıcı okuma etkinliğinin yapılabileceği, beden algı bozukluğuna dair böyle küçük referanslarda bulunabileceğimiz, çocuklarla konuşmamız için bize, e, anahtar sunan kitaplardan bir tanesi. Kesinlikle didaktik değil. E, çocuğun yaş grubuna göre, e, hazırlanmış ve resimleriyle, görselleriyle çok böyle onu besleyen, yani mesela şuradaki ne kadar tatlı sincap Yaso'nun mutsuz yüz ifadesine bakar mısınız? Yani sizi bilmiyorum ama bir yetişkin olarak ben kitapları okumayı seviyorum. Çocuk kitaplarını okumayı çok seviyorum ve, e, orada da şey, e, resimler ayrı şeyler söylüyor ve metni tamamlıyor ya, resim metin dengesini kurmaları da çok önemli. Tabii kaplan ormanda baba nasıl güçlü aslında ama nasıl mutsuz, çünkü üzerine yine kahvemi döktün diyor arkadaşlar. Burada dikkat edilmesi gereken şey bu. Ee, hem beden algı bozukluğunu bu kitapla ilgili konuşabilirsiniz. Ee, şahane bir örnek sunar size. Hem de aslında zorbalık konusu ve zorbalığın nasıl kırılabileceğine dair de, e, üzerinde düşünebilirsiniz, sesli düşünebilirsiniz. O sesli düşünmeden bir sürü şey daha çıkabilir. Yani burada aslında Zürafa Fazi bir tiyatro oyunuyla zorbalığı da kırıyor, beden algı bozukluğuna dair giden referansları ve mutsuzluğu da kırıyor ve onu olumluya çeviriyor. E, hadi deneyin bakayım çocuklarla neler çıkacak o zaman karşımıza. E, bence Yapı Kredi Yayınları bu kitabı basmakla çok iyi bir şey yapmış. Üzerinden çok uzun zaman geçmiş ama ben bugün yine bu kitapla ilgili konuşmayı istedim. E, ve E, aklıma son olarak da şey geldi, onu da söylemek istiyorum. Hani yakınlarda böyle bir video yine çok fazla dolaşımda küçücük çocuklara şeyi soruyorlar. Hani vücudunu değiştirmek istesen nereni değiştirirsin falan diyorlar. Sonra aynı soruyu yetişkinlere soruyorlar. Yetişkinler tabii ki burnumu, kulağımı, işte dudağımı, bacağımı, ayağımı neyse bir sürü şey sıralıyor. Çocuklar duruyor. Bir tanesi şey diyor işte ejderha gibi kanatlarım olsun, bilmem nesi olsun. Yani onların hayal dünyaları çok geniş aslında. Büyüdükçe eğer bunu değiştiriyorsak o zaman yetişkin dünyasında sıkıntı var demektir. Dolayısıyla çocuk edebiyatı bence yetişkin okura da, e, çok şey söyler. Yetişkin okura kendi içindeki çocukla ilgili bir şeyler söyler. Ve o çocuğu aslında duymaktan belki de vazgeçmemek gerekiyor. Teşekkür ederim.